Muğla Şehit Ziya İlhan Dağdaş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerinin ürettiği yerli elektrikli araç Gale48, Teknofest Efficiency Challenge elektrikli araç yarışlarında 5. kez finale yükseldi. Türkiye genelinde yaklaşık 500 takım arasından 18. sıraya giren Gale48, Muğla'nın gururu oldu. 24-31 Ağustos tarihlerinde TÜBİTAK Gebze yerleşkesinde düzenlenecek finallerde piste çıkacak olan Gale48, 100 kilometre menzil özelliğiyle yarışacak. Motorlu Araçlar Teknolojisi Öğretmeni Ali Uzun, öğrencilerin aracın tüm sistemlerini kendi imkanlarıyla ürettiğini belirterek, "Bu bizim ve ilimiz için büyük bir başarı. Amacımız enerji verimliliği odaklı yarışmada yine dereceye girmek" dedi. Yeşil-beyaz renkleriyle Muğla'yı temsil eden Gale48, daha önce tasarım, yerlilik ve enerji verimliliği dallarında çeşitli ödüller kazanmıştı.
Ali Uzun, Motorlu Araçlar Teknolojisi Alan Öğretmeniyim. Çağlar Seyfi elektronik öğretmenimizle beraber aracın danışmanlığını yapıyoruz beraberce. Bu sene 5. kez finallere kaldık. Bu bizim için büyük bir başarı. İlimiz için de büyük bir başarı. Çünkü Türkiye genelinde 500'e yakın takım müracaat ediyor. Biz şu anda ilk 25'teyiz. İyi bir puanla 18. sırada yarışmaya final hakkını kazandık. Yarın itibariyle TÜBİTAK Gebze yerleşkesinde Türkiye geneli takımlarla beraber yarışlara katılacağız. Orada da iyi bir derece elde edip yine okulumuzu, ilimizi güzel bir şekilde temsil etmek istiyoruz. Aslında malum günümüzde elektrikli araçlar her gün geçen gün satış adetleri de artıyor. Elektrikli araçlara doğru bir geçiş trendi var. Elektrikli araçlarda esas olan uzun şarj süreleridir, uzun mesafe almasıdır. Bu yarışın da temel felsefesi en az yakıt tüketerek, elektrik tüketerek en fazla yolu kim alıyor? Esası budur. Bir hız yarışı değil bu. Son kısımda da hız yarışı var. Orada da hani gençler kendilerini ifade etsinler diye bir drat yarışı var, hızlanma yarışı var. Ama esas yarış enerji verimliliği üzerine kurgulanmış bir yarıştır. Oradaki pistte bize 4 tur attırıyorlar. Enerjimizi ölçüyorlar. Diğer donanımlarla beraber aldığımız puanlarla beraber derecelerimiz belirli oluyor. Buradaki hikaye, esas hikaye şu. Bu gördüğünüz aracın elektronik kısımları öğrencilerimiz tarafından. Şu gördüğünüz kaporta kısmı, frenler, direksiyon sistemleri tamamen okulumuzda ve bizim öğrencilerimiz tarafından hem tasarlandı.
Motor bölümü, elektronik bölümü öyle mi?
Tabii ki bütün bölümlerimiz, buradaki 9 bölümün katkısı var bu araca. Yani tek biz yaptık ya da değil, okul olarak mobilya bölümünden faydalandık, metal bölümünden faydalandık, elektrik elektronik bilişimden, tesisat bölümünden dahi faydalandık. Çünkü içerideki güvenlik borularını onlar bize yardımcı oldular. Ama ana yürütücü olarak elektrik elektronik bölümü ve motorlu araçlar teknolojisi alanı bölümü öğrenci ve öğretmenleri yaptı. Dediğim gibi bütün sistemler, direksiyonlar dahil, şu andaki farlar ve diğer aksamlar, şu yandaki koltuk dahil tamamen bizim tasarımımız ve üretimimiz. Yani bir nevi <laughs> Muğla'nın yerli aracı gibi de söyleyebiliriz.
Neyle çalışıyor?
Tamamen elektrikli bir araç. Yaklaşık 100 kilometre tek şarjla gidebilir tabii. Düz, hani normal şartlarda dedim ya, rampa olmayacak, şey olmayacak. Düz yollarda bu mesafeyi alabilir.
Hangi yıllara ait araçtan feyz alarak gerçekleşti bu model?
Daha önce modelin tam ismini hatırlayamıyorum ama yok, Ford'un, evet, esasında bu aracın bir hikayesi var.
Hani eski galiba.
Yani ben orada başlayacak olursak biz burada eski klasik araçlarla yeni nesil elektrikli araçları harmanlayıp hem halkın ilgisini çekmek, elektrikli araçlara, hani çevreci olduğunu düşündüğümüz elektrikli araçlara dikkati çekmek, görsellerini daha güzel yapıp evet elektrikli araçlar da artık piyasada var deme üzerine kurgulanmıştı. Burada bir başka hikayemiz daha önceki yarışlarda da vurgulamıştık. Mesela biz yeşili ve beyazı seçiyoruz Muğla'yı temsil etmesi için. Daha önce bir de siyah rengimiz vardı, onu artık kaldırdık. 2021 yılındaki yangınlara dikkat çekmiştik. O zaman yeşil, Muğla'mızın yeşili,
Çevresel bir mesajı da var.
evet, onu vermiştik. Mesela burada aracımızın logosu bir sincaptır. Halk dilinde gale olarak geçiyor. Orada gale 48 olarak belirttik.
Evet, gale derler. Evet.
Burada gale diyorlarmış. Biz de sonradan öğrendik.
Evet.
Ona çekmiştik. Aracın o zamanki hikayemizde orman yangınlarına dikkat çekmeyebilmek için üzerine de siyah yapmıştık. O bayağı bir ulusal basında da dikkat çekmişti. Hikayemiz bu. Araç kontrol sistemi dediğimiz elektrikli araçların ana kartı burada. Yani aracın ısısını, süratini, bataryanın durumunu, bunları tespit edip bilgi veriyor. Acil bir durum olursa yukarıdaki kırmızı uyarı lambasını yakarak aşırı ısınma olursa veya şey olursa uyarı veriyor. Normal Togg'da kullanılan lityum demir fosfat bataryadır bu. Yine paketlemesi bize ait. Aracımız yine şarj ünitesi aracın kendi üzerinde. Tekerlerde de şu yuvarlak gördüğümüz şeyde de elektrik motorlarımız.